Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yakından nasılım? Ha, küfür edenleri görüyorum tipini sikeyim. <laughs> Arkadaşlar bugün tamam mı? Hayvan gibi yiyip, ben şimdi hayvan gibi yiyorum ya, haftalık Ukrayna'da bir öğrenci haftalık marketten ne alır, tamam mı? İşte kaç para tutar onu çekeceğim size. Tamam mı? Arkadaşlar yavaş yavaş yatırım yapıyorum kendime. Şöyle çek bir kadromuzu şuradan. Nasılız abi ekip? Bak yakında böyle yapacağız. Ama abone 526'yı geçsin. 526. Bak bundan alacağım, böyle gezeceğiz Harkov'da. Videoları böyle çekeceğim. Nasıl çıkıyor, güzel mi?
Güzel güzel.
Abi çok iyi ya, baksana ya. Kaç paraymış? Bak arkadaşlar şunun fiyatı, bunun adı ne? Işık işte.
800 grivna.
800 grivna canım, bir şey de değil. 1000 abone falan oldu mu alırım.
Abone özel değil mi bu?
Arkadaşlar herkes demiş Emirhan'ı zorla getirdiler falan.
Tabi abone özel. Ha, videolarda.
Yani ben anlamadım neden öyle şeyler de.
İsteksizdim videoda.
<laughs> Biraz başım ağrıyordu arkadaşlar.
Kameracı konuşulan. Bir tek küfür etmediği kaldı videoda zaten.
Aynen.
Öyle bir açtık ama ben haber vermedim işte çocuğa. Samimi olsun.
Birden çıkarttı yani, yapacak bir şey yok.
Biz edit yapmayız abi. Biz samimi adamlarız. Hele böyle hele böyle. Yapıştır git, edit boş iş baba. Sikim düşürdük. Arkadaşlar böyle ben market alışverişi falan yaparken biraz şey yapıyorum, acıkıyorum. Bak gel buraya. Bak burada şurada köfte var, tavuk köfte. Bu patates, yumurtalı patates. Bu da tavuk. Ama garip. Bu şey pilav gibi acı şey aldım. Bunun adı neydi lan?
Turşu. Turşu.
Ha, turşu. Bu da biber turşusu vallahi. 10 numara. Bak bu da Sezar salata. Toplam hepsi kola ile birlikte. Toplam hepsi kaç para biliyor musunuz mu? Kaç paraydı lan ama? Kaç aldım lan?
20 lira falan.
Siktir et.
Abi yaklaşık 25-30 lira falan ediyor.
20 30 ne yaptın? Çok verdik o zaman.
30 değildir ya.
10 140 lirına falan verdim. 30 arka 30 lira markette yemeyin abi. Amına 30 lira verdik. Ama artık Türkiye'de öyle gerçi. Neyse afiyet olsun arkadaşlar. Oğlum bak Yunanistan akıllı ol. Tamam mı? <laughs> Artistik yapma bize.
Oğlum Yunanistan seni her yerden sileceğim. 3 kilo tavuk göğsü. Çay. Süt. Yoğurt. Peynir. Yoğurt. Arkadaşlar benim daha eksiklerim oluyor. Haftalık alışverişimi yaptım ama eti kasaptan alıyorum. Benim bir tane tanıdık etçi var. Oradan alıyorum. Şimdi bakalım bunlar kaç para tutacak. Şimdi genç öğrenciler diyor buraya gitsek diyor haftalık diyor bize diyor 300 lira atsalar diyor. İşte 100 lirasını alışverişe versek falan filan kaldırdınız geliyorsunuz tabii değil mi? Ya sıraya gerek sıraya gerek. Hangi sıraya gerek? Ya buraya gerek. Oğlum bunlar Ukrayna lan, kocası olsa fark etmiyor, veriyorlarmış. Öyle bir efsane var ya, şaka yapıyorum bak, öyle bir şey yok beyler. Oğlum o çok yanlış bir şey lan, gavat mı bunlar?
Aman abi dayak yersin.
Yapmayın öyle. Çok kötü bir şey. Herkesi gavat yapmayın.
Siz yaparsınız zaten.
O ne biliyor musun? Bak kafada fantezi kuruyor lavuk. Tamam mı? Diyor ki benim diyor acaba diyor karıma baksalar mı diyor veya öyle mi düşünüyor ne? Ben paylaşırım mı ne diyor? Sonra diyor ki işte buradakiler de öyledir falan diyor. Yalan abi. Ya şöyle bir şey, hangi evli veya sevgilisi al kardeş ben çakmıyorum da sen çak mı diyecek, ne diyecek? Veya şey mi diyecek, benim karım Türkler beğeniyor falan. Abi yapmayın şunu bak, uyarıyorum sizi. Abi biraz kaliteli yapın, anladın mı? Bizim ırk kaliteli vallahi, ben iyi ki Türk'üm bak, görüyor musun? Ama bazı insanlar var bizi rezil ediyor. Etmeyin. Hadi gidelim bakın kaç para ödeyeceğiz.
Arkadaşlar haftalık alışverişim 600 grivna tuttu. 600. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Yaklaşık o zaman 150 lira tuttu. Ama hafta içi bir 50 liralık daha et alırım ben baba. Kıyma mıyma alırım. Yani haftalık 200 lira gider. Hadi bilemedin fantezi yaparsan 250 falan. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şuraya Instagram'ımı tükürüyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Kafanıza takılanları sorabilirsiniz. Uslubuyla böyle yarak kürek insanlar yazmasın. Abuk sabuk saçma saçma sorular sormayın. Ben pezevenk değilim. Ondan sonra <laughs> ne kadar sinirlenmişim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de böyle çekilmesini istediğiniz videoları söyleyeyim. Belki çekeriz. Zamanım bu aralar pek olmuyor. Ama elimden geldikçe çekerim yani. Kendinize iyi bakın. Tekrar söyleyeyim, abone olmayı unutmayın.